Ne üdüğü belirsiz şeylere kısaca UFO diyoruz. Şimdi oralı bir vatandaşı çizeceğiz. Tabii UFO'yu hiçbirimiz görmediğimiz için görenleri tenzih ediyorum. Bildiğimiz kadarıyla çizeceğim. Biraz tabii uyduruk olacak. Mesela anteni var diye sallıyorum. Antenine göz ekleyeceğim. Şimdi ağzı dişi olsun mesela. Bir UFO'nun dişi olması karikatürümüze komiklik kazandırabilir. İki burun deliği ve göz bebeklerini yaptıktan sonra o antenleri ne yapıyoruz? İki gıdım çizgiyle hareket veriyoruz. Bakın tın diye oynuyorlar. Evet, şimdi elini ayağını çizeceğiz hayalimizdeki kadarıyla. Ama şimdi bu tam da burada aslında el nasıl çiziliri çok kısaca kendim el nasıl çiziyorumu göstermek istiyorum. Evet, bir yuvarlak olduğunu farz edip oraya barnakları ekliyorum. Sonra o diğer kısımları silince bakın el cezimiz ortaya çıkıverdi. Şimdi bu el cezimizi ne üdüğü belirsiz cihazla dünyaya gelen vatandaşa çizeceğiz. Bakın aynı gördüğümüz gibi bir yuvarlak olduğunu farz edip parmakları o yuvarlağa, hayali yuvarlağın etrafına çiziyorum. Ve şimdi ne yapacak? O elini uzatacak. Esprimizin ne olduğunu tabii ki ilerleyen zamanlarımızda daha iyi anlayacağız. Diğer elini de eyvallah abi şeklinde bir göğsüne ekliyor. Farkında iseniz eğer biri düz biri ters oluyor. UFO dediğiniz zerzavat şöyle çok fazla koşup oynamaya meyilli olmayan, ayakları yere sağlam basan bir varlık olduğunu düşünüyorum. Onun için de böyle pomak pomak ayaklarını yapalım. Tabii yine cinsiyetsiz olarak belirledik. Bu ne kokusu var ne pipisi var. Çünkü nasıl çoğaldığını bilmiyoruz. Bir yere kadar da uydurabiliriz. Benekli böyle köpek beneği gibi de ekleyince bayağı bir ne ödüğü belirsiz oldu. Baksanıza yani bunu ben hiç görmek bile istemem ya. Yani bu düşünsenize bununla karşı karşıya kaldığınızı ki ama esprimiz bu minvalde bir komiklik arz etsin diye onu bu şekilde çizmiş olduk. Tabii ki UFO'lunun bir de UFO'su olur. UFO'yu da uçan daire şeklinde betimliyoruz. Camları var gördüğünüz gibi. Biraz koyu renk olduğunu belirtmek için parlama yaptık. Lambasız UFO olmaz çünkü demek ki gözleri var. Etrafı daha iyi görmek için lambalar, projektörler filan döşemişler. Asıl önemli kısmı benim için terapi niteliğinde UFO'nun daire olduğunu gösteren bir gölgesi. Şimdi terapi vakti. Evet, bu siyahları oluştururken her şeyden kopuyorum.
Dünya ile ilgili sıkıntılarımı unutuyorum ve kendimi siyahlığın o asil dolgusuna bırakıyorum. Bırakıyorum tabii, her güzel şey gibi bu da çabucak bitti. Darısı bu UFO'lu vatandaşın gölgesine diye burayı da ekliyorum. Evet, gördüğünüz gibi bir UFO'lu vatandaş ne yapmış? Elini uzatmış. Genelde biliyorsunuz UFO'lular hey dünyalı biz dostuz dediği varsayılır. Esprimiz de zaten buradan kaynaklanıyor. Taşlı topraklı bir yere inmiş, böyle çorak bir arazi. Bu arada UFO'lumuzun adı Cenk. Cenk. Cenk benim sevdiğim bir takipçi kardeşim. Sağ olsun annesi rica etti ve ilk çizeceğim karikatürün kahramanına onun ismini verecektim ve verdim, Cenk. Yani bir UFO'lunun Cenk ismini alması dünya için bir gurur kaynağı, tabii bunu da kabul etmek lazım. Cenk'e selam söylüyoruz ve çizime devam ediyoruz. İki tane yumurta göz çizdik. Bu arada o gözün de karakterini nasıl oluşturacağımızı yine bu yazboz tahtamda sizlere göstermek istiyorum. Önce 3 tane şöyle prototip göz çizeyim. Bunların benim çizeceğim diğer başroldeki eleman kızgın olması gerekiyor. Kızgınlık için böyle V'leri yapıyoruz. Evet, Angry Bird gibi. Ve göz bebeklerini yerleştiriyoruz. Böyle yapsam mı diye düşündüm. Hayır, bu bir deli bakışı. Ondan sonra bu mesela bir yere odaklanmış dikkatli bir bakış. Bana daha böyle kızgın, mağrur bir bakış lazım. Onun için bu V çizgisine yakın yere göz bebeğini koyduğumu onaylıyorum. Ve bununla devam etmeyi düşünüyorum. Deli bakışlı, gözleri dönmüş bir pozisyondaki birisiyle karşılaşmamanızı tavsiye ederim. Evet, şimdi gördüğünüz gibi mağrur ve kızgın bakışlı bir yan karakteri yapıyoruz. Kulağın içine 5 koyduğumu kaç kişi fark etti bilmiyorum ama ben genelde kulaklara 5 rakamını koyarak onu daha bir kulaksı yapıyorum. Evet. Bu UFO'lu vatandaş dairesiyle indiği yer taş devri arkadaşlar. Taş devrine kadar inmiş yanlışlıkla, tabii ki zaman makinaları şahane çalışıyor. O da ta ezelden demiş bari şu insan ırkını bir tanışayım da belki düzeltiriz şu vahşi insanları diye. Onun için gelmiş buraya ve geldiği kişi de bunun adını koymuyorum çünkü bunun adını koymamız için herhangi bir istek yok.
Homo golobo gologo gibi bir istek gelmişti ama onu söyleyen arkadaşın ne dediğini şimdi unuttum. Dolayısıyla homo gobo gobolu diyelim buna. Bu arkadaş tarihte ilk tekerleği icat eden kişi. Evet, mağarasının önünde gururla icat ettiği taştan tekerleğin üzerine kurulmuş ve ona elini uzatan hey dünyalı biz dostuz diyen Cenk'e karşı bir diyaloğu bizim esprimizi oluşturacak. Evet, eski taş yapmak için gördüğünüz gibi küçük minik zikzaklar çizip dibini siyahlıyoruz. Tabi zamanında bu homo gobolobolu arkadaşlar hava soğuduğu için giysi bularak hayatta kaldılar. Giysi dediğimizde o uzun dişli kaplanların kostümü diyesim geldi ama kürkünü alıp bir şekilde kötü bir terzilik örneğiyle üzerlerine geçirmeleriyle oluşan bir durum. Şimdi hafif küçük terapi adı altında güneşin tepede olduğunu gösteren bir gölgeyi de terapi maksatlı olarak dolduruyorum. Sabrınız için teşekkür ederim ama bunu ne zaman yapsam içim hakikaten çok güzel oluyor ve gördüğünüz gibi konuşmam bile yavaşlıyor. Evet. Şimdi bu vatandaşın o ne diyeyim böyle kaplan deseni olan kürkünü de nasıl halledeceğimi kafamda planlıyorum. Sanıyorum böyle küçük ince üçgenlerle bu etkiyi verebileceğim diye düşünüyorum ki bence oldu. Oldu, bence de oldu. Evet, bence de oldu. Şimdi yavaş yavaş tabii bu vatandaşın da krediyle aldığı mağarasını çiziyoruz. Tabii bunun espriyle ilgisi yok. Bu benim tamamen kişisel bir çizim yaparkenki sayıklamalarımdan. Krediyle mağara mı alınır diye bir sürü yorum gelebilir. Bunu da göze almış durumdayım. Evet, bu mağaranın iç kısmını da olağanca hızlılıkla yaparak bir an önce karikatürün balonlu kısmına geçmek için de sabırsızlanmıyor değilim. Bilmiyorum içinizden kaç kişi balonları seslendirilmiş halini seviyor ya da yok Akinovski abi ya bu balonları sen seslendirme olmuyor. Yani hoşumuza gitmiyor, öyle normal kalsın yazılar, esprinin yazıları diyenler de vardır herhalde ki bilmek de isterim açıkçası yorumda. Evet, bu arada lagaraya getirip mağaranın içini de siyahla doldurduk ve burnundan solusun bu homogobogobolobolumuz. Evet, burnundan soluyor ve onun da bir serzenişi var. Şimdi arka planlara geçme vaktidir. Bunu hızlı yapmayı artık yapa yapa ne yaptık? Öğrendik. Küçük taşlar ve minik çimensi dokunuşlarla gördüğünüz gibi arka plan zenginleşmeye başladı.
Ve sanki bir karalama doktor reçetesi gibi yaptığımız yeşillik, gördüğünüz gibi çok kolay, su vermedik, hiçbir şey yapmadık ve etrafı o yeşilliklerle doldurduk. Evet, dağ dediğimiz şey de zig zag zig zag zig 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 zag zig zag zig. Şuradaki boşluğu niye bıraktığımı merak edenler olursa diye onun ağzını açık bıraktım ki o yeni patlamış bir volkan dumanı daha yeni tütüyor. Dumanı üstünde. Evet, daha bir sürü patlamak üzere olan dağları da yaptıktan sonra hafif kavisli, basit ve eğlenceli bulutlarımız yerini aldı ve olmazsa olmazımız V kuşları. V kuşları milyonlarca yıldır varlar. Biliyorsunuz kuşlar yok olmuş dinozorların evrim geçirmiş son nesillerindeki tatlı varlıklar. Bu da bağış yapmak isteyenlere bu orijinal imzalı karikatürlerimi hediye ediyorum. Onlar aldıklarında vay imzası da varmış desinler diye. Hoşça kalın.
Merhaba dünyalı, biz dostuz. Vay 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 vay. Bakıyorum da tekerleği bulunca dostlar çoğalmış. Şimdiye kadar neredeydiniz lan? Hadi bakayım yürü git işine. Tövbe tövbe.